Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe kanalımıza hoş geldiniz. Yulafla yapabileceğiniz 3 tarif vereceğiz. Öncelikle ilk tarifimiz kurabiyemiz için yarım su bardağı yulaf, 1 adet muz, 2 yemek kaşığı fıstık ezmesi ve 2 yemek kaşığı da damla çikolata kullanacağız. Şimdi öncelikle 1 adet muzumuzu kabımıza alıp çatal yardımıyla ezeceğiz. Ben bu şekilde biraz daha olgunlaşmış muz kullandım ki hem biraz daha tatlı olsun hem de ezmesi daha kolay olsun diye. Muzumu güzelce ezip böyle püre haline getiriyorum. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı fıstık ezmesi kullanacağım. Evde yaptığınız doğal fıstık ezmesi de kullanabilirsiniz veya normal marketten aldığımız fıstık ezmeleri. İkisini birlikte şöyle birazcık karıştırıyorum. İsterseniz çırpma teliyle de karıştırabilirsiniz. Ben hemen şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Evet, şimdi karıştırdığım karışımın içerisine yulafı ister direkt böyle katabilirsiniz. Ben şimdi biraz daha öğütmek için bu el rondomun içerisine ekliyorum. Şöyle hafif çekip öğüteceğim. Bu el rondosundan çok memnunum. Bunun linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi çektiğim yulafları içerisine ekliyorum. Şimdi öğüttüğüm için tabii ki miktar birazcık daha fazlalaştı. O yüzden şöyle azar azar önce bir karıştırıp eklemeye devam ediyorum. Yulafımı da ekleyip içerisine karıştırıyorum. İçerisine damla çikolatamı ekliyorum. İsterseniz parça bitter çikolata da ekleyebilirsiniz. Küçük küçük doğrayıp. Şimdi hazırladığım karışımı ben kolay olsun diye böyle bir dondurma kaşığıyla koyacağım. Direkt kaşık ile de koyabilirsiniz. Fırın tepsimize yağlı kağıdını serdim. Şimdi içerisine kurabiyelerimi top şeklinde bırakıyorum. Sadece 3 malzeme ile bir adet kurabiye yediğinizde bile kesinlikle tatlı isteğinizi bastırıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapması gerçekten 10 dakika sürüyor. Pişirmesi de zaten 12 dakika. Gerçekten bu tarifi denemelisiniz.
Hepsini tamamladıktan sonra kaşığın arkasıyla şöyle bastırıyorum. Fıstık ezmesi kaşığa biraz yapıştığı için tabii ki kaldırırken hafif yapışıyor. Bu şekilde üzerine bastırıp düzleştiriyorum. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında 12 dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Hafif böyle kıtır, fıstık ezmesinin kokusu, çikolatanın tadı gerçekten çok pratik ve gayet güzel bir kurabiye. Şimdi ikinci tarifimize geçiyoruz. Evet, ikinci tarifimiz yulaf lapası yapacağız. Bu lapayı isterseniz tatlı krizlerinizde, isterseniz ara öğünlerinizde, hatta sabah böyle hafif geçirmek istiyorsanız o zaman da yiyebileceğiniz bir tarif. Öncelikle mandalinalarımın suyunu bu şekilde çıkarıyorum. Benim kullandığım mandalinalar gayet sulu olduğu için 2 adet mandalina yeterli oluyor ve bu büyüklükte. Gayet güzel bu şekilde suyu çıktı. 4 yemek kaşığı yulafımı yine el rondomdan geçireceğim. Geçirmeseniz de olur. Ama ben bu şekilde birazcık da küçültmek istiyorum. Şöyle çok azıcık öğüttüm. Şimdi tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine de hazırladığım mandalina suyunu ekliyorum. Başka hiçbir şey kullanmayacağım. Zaten mandalinam gayet tatlı olduğu için herhangi bir tatlandırıcı kullanmayacağım. Tatlı krizlerinde veya diyetteyseniz, beslenmenize dikkat ediyorsanız ara öğünlerinde gerçekten çok güzel bir seçenek olacaktır. Hepsinin içerisine suyunu ekliyorum. Hatta şöyle birazcık pürelerinden de ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Suyumun hepsini kullandım. Şimdi bunu kısık ateşte böyle hafif yumuşayana kadar pişiriyorum.
Hem sağlıklı hem içerisinde meyve suyu da sıktığımız için meyvenin de verdiği o tatlılıkla çok güzel bir ara öğün tercihi olabilir. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Normal sütle yaptığınız yulaflardan sıkıldıysanız bunu denemenizi tavsiye ederim. Tadı gerçekten portakal muhallebi gibi. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, Instagram'da Nefis Anne Kafe olarak takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.